Merhaba sevgili gençler. Bu videoda sizlere Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu yedinci sınıf beceri temelli sorularının üçüncü beş soruluk kısmını çözeceğim. Yani on birinci sorudan on beşinci soruya kadar olan kısmı çözeceğim. Şimdi demiş ki Zehra, Süleyman, Tuğba ve Mert tasarladıkları elektrikli model arabalarla bir yarışmaya katılıyorlar. Bu yarışmada parkuru en az enerji harcayarak tamamlayan model araba birinci olacaktır. Aşağıda tabloda model arabaların bir metre bölü saniye hızla farklı zeminlerde bir metre ilerlemek için harcadığı enerji miktarı birim cinsinden verilmiştir. Burada birim çok önemli çünkü hepsinde aynı zaten aynı birim olduğu için üzerine durmama gerek yok. Model arabaların farklı zeminlerde harcadıkları enerji miktarları verilmiş. Sonrasında da bu yarışmada elektrikli model arabalar on metresi asfalt, asfaltta on metre gidecek. otuz metresi toprak, yirmi metresi çakıl. otuz metre toprak, yirmi metre çakıl. Taşlı zeminden oluşan toplam altmış metrelik bir parkurda yarışacaklardır. Buna göre bu yarışmaya sadece dördünün tasarladığı model arabalar katılacağına göre, yani bu dört arkadaştan başka çeşit araba olmadığına göre hangisinin tasarladığı model arabanın birinci olması beklenir. Şimdi bakın burada benim anahtar kelimem nedir? Bana demiş ki bir metrede ilerlemek için harcadıkları miktarlar burada verilmiş zaten. Şimdi burada on metre asfalta gidiyorsa ne olacak? üç yakıyorsa eğer bir metrede on metre gittiği zaman ne olacak? Çarpacağım. Burada otuz yakmış olacak. Burada elli yakmış olacak. Sonra burada yirmi yakmış olacak. Burada da on yakmış olacak. Böyle hepsini bulacağım. Mesela bir metrede beş yakıyorsa otuz metre gidiyormuş bu yolda toprakta. Dolayısıyla çarpacağım beş ile otuzu ne yapacak? yüz elli yapacak. Sonra dört ile otuzu çarpacağım. yüz yirmi yapacak. üç ile otuzu çarpacağım. doksan yapacak. altı ile otuzu çarpacağım. yüz seksen yapacak. Aynı şey burada. Burası kırk yapacak. otuz üç ile yirmiyi çarptım altmış yapacak. dört ile yirmiyi çarptım seksen yapacak. üç ile yirmiyi çarptım altmış yapacak. Sonra her birinin toplamda yol bitene kadar harcadığı enerjiyi bulmak için de ne yapacağım? Bunları toplayacağım. Bunları topladığım zaman da otuz, yüz elli daha yüz seksen, kırk daha iki yüz yirmi gelecek. elli, yüz yirmi daha yüz yetmiş, altmış daha iki yüz otuz gelecek. yirmi, doksan daha yüz on, seksen daha yüz doksan gelecek. on, yüz seksen daha yüz doksan, altmış daha iki yüz elli gelecek. Gördüğünüz gibi en az olan hangisi? yüz doksan. Demek ki yarışı kim kazanacak? Tuğba kazanacak. Yani cevabım Ceyhan olacak diye söylüyorum. Bir sonraki sorumuza geçelim.
Bir balıkçı yakaladığı palamut ve lüferleri her kasada sekiz adet balık olacak şekilde farklı tür balıkları karıştırmadan toplam yirmi dört adet kasaya yukarıdaki gibi yerleştirmiştir. Bakın her kasada sekiz adet balık olacak. Toplam yirmi dört kasaya yerleştirecek. Palamut bulunan kasaların sayısının lüfer bulunan kasaların sayısının oranı beş bölü yedi. Yani palamut bölü lüfer ne olacak? Eşittir beş bölü yedi olacak. Bunlar kasa sayıları tabii ki. Balıkçı kaç adet lüfer yakalamıştır? Şimdi bana lüferi sorduğu için o zaman ben lüferlerin olduğu kasa sayısına x diyeyim. Toplamda da yirmi dört kasa olduğu için ötekilere de yirmi dört eksi x kasa olacak diyeyim. Dolayısıyla ne olacak? Bunların kasaların oranı yani yirmi dört eksi x'in x'e oranını vermişti bana beş bölü yedi diye. Bunu da yazarsam ne olacak? yirmi dört eksi x bölü x eşittir beş bölü yedi yazarsam burada sorunun devamının gelmesi için ne yapmam lazım? İçler dışlar çarpımı yapmam lazım. Buradan beş çarpı x, şu sağ üst tarafa yazayım. beş x gelecek. Eşittir yedi çarpı yirmi dört yüz altmış sekiz gelecek. Eksi yedi x. yedi x'i buraya artı yedi x diye atarsam bu gider. Burada ne olacak? on iki x eşittir yüz altmış sekiz. İki tarafı da on ikiye bölersem x ne geliyor? on dört geliyor. Demek ki neymiş? on dört kasa lüfer varmış. Bana toplam kaç tane lüfer balığı var demişti. Her bir kasada sekiz tane olduğuna göre ne yapacağım? on dört ile sekizi çarpacağım. Bu da ne yapacak? yüz on iki yapacak. Demek ki yüz on iki tane lüfer balığı varmış diye söyleyeceğim. Yani cevabım Bursa olacak. Bir diğer sorumuza geçelim. Pikaplar üzerlerinde bulunan ayar düğmesi sayesinde otuz üçlük ve kırk beşlik plakları çalabilen müzik aletleridir. Plaklar otuz üçlük plak çalarken dakikada otuz üç defa, kırk beşlik plak çalarken ise dakikada kırk beş defa tam tur dönecek şekilde ayarlanmaktadır. kırk beşlik plak çalma ayarında olan bir pikaba çalma süresi yaklaşık on beş dakika süren otuz üçlük plak yerleştirilirse, çalma süresi yaklaşık on beş dakika süren otuz üçlük plak yerleştirilirse plağın çalma süresi kaç dakika olur? Şimdi burada otuz üç tur dönüyormuş bu plak, otuz üçlük olan. Dolayısıyla on beş dakikada ne olacak? otuz üç çarpı on beş tur dönmüş olacak. Ama bunu gelip ben kırk beş, yani dakikada kırk beş tur dönene bindirirsem ne olacak?
X dakika geçecek. Bana zaten bu x dakikayı soruyor. İkisinde de ne olması lazım? Aynı süre geçmesi gerekiyor. Dolayısıyla otuz üç çarpı on beşin kırk beş çarpı x'e eşit olması gerekiyor. Dolayısıyla ne yapacağım? İki tarafı da on beşe bölersem buradaki on beş gidecek. Burada üç kalacak. Yani otuz üç x, şey, otuz üç eşittir üç x olacak. İki tarafı da üçe bölersem ne olacak? X eşittir on bir gelmiş olacak. Demek ki burada on bir dakika bu kırk beşlik plakta dönmüş olacak diye söyleyeceğiz. Yani cevabım Adana olacak. Bir diğer sorumuza geçelim. Karayolları Genel Müdürlüğü şehirleri, şehirler arası yolların bazı bölümlerinde yol kenarlarına araçların kilometre sayaçlarının doğru çalışıp çalışmadığını kontrol etmek için beş kilometrelik mesafeyi iki adet kontrol tabelası ile kontrol etmektedir. Arif Bey aralarında iki yüz kilometre mesafe olan şehirlerin birinden diğerine doğru yola çıkmıştır. Aracındaki kilometre sayacını kilometre kontrol sıfır tabelası ile kilometre kontrol beş tabelaları arasında kontrol eden Arif Bey, beş kilometrelik mesafe gitmesine rağmen aracın kilometre sayacının dört virgül sekiz kilometre arttığını gö- görmüştür. Arif Bey yola çıktığında aracın kilometre göstergesi elli dört bin üç yüzü gösterdiğine göre gitmek istediği şehre ulaştığında aracın kilometre göstergesi aşağıdakilerden hangisi olur? Şimdi bakın burada e, kilometresini kontrol etmek için baktığında sıfır kilometreden beş kilometreye gittiğinde, yani beş kilometrelik yol aldığında dört virgül sekiz kilometreye ulaştığını söylemiş bize. Dolayısıyla ne olmuş? beş kilometre yol aldığında sıfır virgül iki kilometrelik bir kaybı olmuş. Ve iki yüz kilometre yol gittiğinde ne kadar arttığını bulmam gerekiyor. Ne yapacağım? Bir doğru orantı oluşturacağım. Yani diyeceğim ki beş kilometrede sıfır virgül iki kilometre kaybı varsa iki yüz kilometrede ne kadar kaybı vardır? Bunu bulacağım. iki yüzde sıfır virgül ikiyi çarparsam kırk yapar. beşe bölersem sekiz yapar. Yani x eşittir sekiz çıkar. Demek ki sekiz kilometre bir kaybı olacak. Yani iki yüz kilometre gittiğinde ne olacak? iki yüz eksi sekizden yüz doksan iki kilometre ilerlemiş olacak sayıcı, arabanın, arabanın sayıcı. Dolayısıyla elli dört bin üç yüze ne yapacağım? yüz doksan iki ekleyeceğim. O da ne yapar? elli dört bin üç yüze yüz doksan iki eklersem elli dört bin dört yüz doksan iki yapar. Yani cevabım Ceyhan olmuş olur. Bir diğer sorumuza geçelim. Bir müşteri kuru yemişçiden leblebi ile kuru üzümü karıştırmasını istiyor. Bunun için kuru yemişçi kütlesi yirmi gram olan boş bir kese kağıdına, şimdi kese kağıdı yirmi grammış, Önce leblebiyi koyup tarttığında terazinin göstergesi şekil birdeki bilgileri, üstüne kuru üzümü ekleyip tarttığında şekil ikideki bilgileri gösteriyor. Bu kuru yemişte bir kilogram leblebi yirmi bir T L, bir kilogram kuru üzüm ise üç yüz otuz T L'ye satılmaktadır. Kuru yemişlerin koyulduğu kese kağıdı ücretsiz olduğuna göre müşterinin yaptırdığı leblebi kuru üzüm karışımı için kaç T L ödemesi gerekir? Şimdi bakın, burada kese kağıdına leblebi koyup tarttığında üç yüz yirmi gram gelmiş. yirmi gram bunun kese kağıdı olduğu için ne olacak? üç yüz gram leblebi almış olacak. Bakın bunlar hep gram gram ama bana fiyat verirken kilo üzerinden vermiş. Dolayısıyla ne yapacağım? Bunu da grama çevireceğim. Yani diyeceğim ki bir kilo bin gram demek olduğu için bin gramı yirmi bir T L ise üç yüz gramı kaç T L'dir diyeceğim. Çapraz çarpım yapacağım. yirmi bir ile üç yüzü çarpıp bine böleceğim. Şu iki sıfır ile şu iki sıfır gider. üç çarpı yirmi bir altmış üç, ona bölünce de altı virgül üç, yani x eşittir altı virgül üç gelmiş olacak. Aynı şeyi geleceğim burada yapacağım şimdi. Burası üç yüz yirmi gramdı. Bunun üzerine direkt ne kadar eklemişim ben? yüz seksen gram eklemişim. beş yüz yapmış. Keseyi zaten tartmıştım. Dolayısıyla burada da diyeceğim ki bin gramı otuz T L idi. bin gramı otuz T L idi. yüz seksen gramı kaç T L'dir diyeceğim. Burada da ne yapacağım? yüz seksen ile otuzu çarpacağım. bine böleceğim. Şu iki sıfırla bu iki sıfır sadeleşecek. on sekiz çarpı üç elli dört, ona böldüm beş virgül dört, yani x eşittir beş virgül dört. Demek ki burada da ikinci kuru yemiş için, yani kuru üzüm için ödediği parayı bulmuş oldum. Toplamda ne kadar para ödemiş oldu? altı virgül üç ile beş virgül dördü toplayacağım. O da ne yapacak? on bir virgül yedi yapacak. Yani cevabım Bursa olacak. Bir sonraki videomda artık bu ünitenin beceri temelli sorularını bitirmiş olacağım. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.